Selam arkadaşlar, YouTube'un en gereksiz, en saçma kanalına hoş geldiniz. Bugün Colonel Ruffs deniyoruz. Evet. Yine Mustafa'nın hesabında deniyoruz. Çünkü Mustafa'nın hesabına çıktı. Benim hesabıma çıkma olanağı maalesef yok. Çıkmasının imkanı bile yok. Bunu diyormuşum, biraz sonra çıkıyormuş, neyse. Aa, Musti çok fazla 3-3 maç oynamış be. İyi. Neyse. Şimdi Colonel Ruffs'ın bildiğiniz gibi kötü bir alışkanlığı var. Yani anlatmaya gerek yok. Neyse. Hızlıca maç oynayalım. Tek hesaplaşma. Yani muhtemelen kaybedeceğim. Bu hesap daha güzel çünkü. Benim hesabımda daha noob'larla oynuyorum. Ona rağmen yeniliyorum. Üzüldüm. Abi ya. Rosa'ya bak ya. Kutumu çaldı, bir de üstüme üstüme geliyor. Gelme. Neyse. Öldüm. Ya öf ya. Ya be. Neyse, çift oynayalım o zaman. Çift oynayalım. Yani biliyorum öleceğimi. Ama Rosa'ya Colonel Ruff'la oynanmaz ya. Kırayım şu kutuyu, alalım biz bu kutuyu. Abi Bull oynamıyor herhalde. Ha, oynuyormuş tamam. Bull oynamasaydı zaten her türlü kaybetmiştim. Ama Mustafa'daki bu ağacı çok seviyorum ya. Çok tatlı şirin bir şey. Vay. 3 yük oldum. Colonel Ruffs 3, ay 4 yük olursa güzel olur mu? Yani iyi bir karakter gibi görünür mü? Hayır. Hayır, olmaz. Olmaz. Hayır. Hayır. Abi bu Rico gibi zaten. Abi biz seninle kardeş sayılırdık Rico. Benim mermilerim de sekiyor. Rico ihanet yaptı. Hayır, aslında yapmadı. Ya abi hemen dalma, ben geleyim bir. Ya bir ben geleyim. Ya bir ben geleyim. Ha, tamam, aldık bunu, aldık aldık. Tamam, onu da alırız bence. Ben ölsem bile alırız yani. Gel buraya. Sık. Tamam, güzel. Birinci olduk. 9 kupa. Yani Mustafa'ya da kupa kasmış oluyoruz en azından. <laughs> Yararımız bu. Arada kendi hesabıma 29 taş verip 1000 jeton katlayıcı aldım. Dükkanda alabileceğim taşla ilgili bir şey olursa hemen alıyorum. Nedense benim öyle bir şeyim var. Hastalık mıdır nedir? Dükkanda bir şey alabilirsem hemen alıyorum.
Pat. Arkadaşlar. <sighs> Aa, Colonel Ruffs. Aa, köşeye sıkıştım ama bir saniye. Bir saniye öldüm ben burada zaten. Salayım direkt. Tamam. Ben durumları düzeltmek için Stu ile oynamak istiyorum. Aa, Emz de güzel olabilir belki bu haritada. Bilmem ki iyi midir? Haritada bazı yerler sıkışık da. Neyse. İyi olmazsa da sorun yok. Mustafa ile aramızda kupa lafı mı olur? Ay. Ay, bir saniye, bu adam benden daha fazla büyük. Nasıl olabilir? Çok şaşırtıcı değil mi? Ben önce seven bir kişiyim. Emz'le oynamayı severim. Bu arada yakında challenge videoları gibi videolar atacağım. Mesela hiç yük almadan maç kazanmak gibi veya hiç çimenlere girmeden maç kazanmak veya maç kazanmamak, sadece oyun oynamak. Yani iyi olur. Abi ya. Hayır. Hayır. Hayır, ben ölürsem butik tek başına yaşayamaz ki. Butik tek başına ne yapacak? Abi ya. Bu arada karakter 20 rütbeydi ya. Neyse tekrar Colonel Ruff'la oynayalım. Durumu düzeltmek için evimizle oynamak istedim. Onunla da düzeltemedim. Yani batıyorum. Neyse MRP ile mi oynasak ya? Konumuz Colonel Ruff. Oynayalım. Açıldı. Dur, nereye vuruyor? Ben ota basmaya alışmışım. Hep ota basıyorum. Hiç nişan almıyorum. Bazen nişan alıyorum. Ama böyle mesela yanımda biri var ama ondan daha yakında takım arkadaşım, yani birbirimize dönerek takım olduğumuz bir kişi var. Hemen ota basıyorum. O kişiye vuruyorum. O da ihanet ettiğimi düşünüyor. Bana vuruyor, öldürüyor.
Gülücük attım çünkü ölmedim. Adam bana acıdı mı acaba? Aa, bekleyin. Vay. Vay. Aa, Bella. Yalnız benim takım arkadaşım Bella'ymış. Yeni öğreniyorum biliyor musun? Ulti atsana bir nasıl olacak? Ya hadi. Heh. Tamam tamam devam devam. Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Surge beni burada alır. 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 Aa, alamadım. Nasıl ya? Noob'a bak. <gasps> Sadece noob deyip kendim noob olmam. Abi ya. Ya. Kaç. Öldürürler beni orada. Sinirlendim şu anda. O şeye karakter dev lider. Biz takım arkadaşım gelsin, onunla beraber belki alırız. Alamazsak da ikinci oluruz yani, sorun değil. Lou'yu alabilir miyim Lou'yu? Lou'yu az kalsın alıyordum. Alamadım. Ben öldüm. Neyse. Ama Colonel Ruffs güzel bir karakter bence. Sadece bazı kişiler oynayamayabilir benim gibi. Bu arada bir saniye. Tamam. Şimdi Mustafa'nın kulübü bu işte. Ama kulübünde kıdemli midir, üye midir ne bileyim öyle bir şey. Neyse. Colonel Ruffs denemesi bence bu kadar yeterli. Görüşürüz. Aa, ama bir saniye bir saniye bir saniye. Şimdi bu hangi şeyden çıktı? Arkadaşlar 21. kademeden çıkmış yanlış hatırlamıyorsam ama bir saniye, önceki sezon. Önceki sezonda kutu var mı? Yok. Neyse. 21. kademede çıkmış. Çünkü savaş kutusundan çıkmış Colonel Ruffs Mustafa'ya. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.